Evet arkadaşlar, şimdi markete geldik. Hadi bakalım gelin birlikte alışveriş yapalım. Aa, bir tane de kasiyerimiz varmış. Arkadaşlar bu köpeğe çok yükseliyorum. Yani çok beğeniyorum. Nedense bana benim eski köpeğim Tokyo'yu hatırlatıyor. Ve ne tesadüf ki onun adı da Tokyo'ymuş ama soyadı Limon'muş.
Tokyo benimkisi.
Tokyo mu?
Tokyo.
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 Ha, çok fark varmış.
Tokyo. Araya bir harf koyulmuş gibi.
Ki diyorum.
Tokyo. Sevebilir miyim?
Şöyle elimle elleyebilirsiniz.
Elinde mi sevebilirim? Kokla beni. Hatırladın mı Tokyo?
Tokyo bunun adı, pardon.
Hanımefendi alışveriş yapacaktım ben ama marketiniz de çok dağınık. Köpek sevmekten marketinizi toplamamışsınız.
Bir tane bebek geldi de bütün raflara girdi ve dağıttı.
Hanımefendi kasanız bile burada yerde.
Aa, kasam benim. Ne olmuş benim kasama?
Kasası gitmiş haberi yok yani.
Gel. Sana bir görev veriyorum. Sana bir görev veriyorum. Buraya gidenler bir daha çıkamıyor.
Evet.
Marketi topla.
Marketi mi topla dedi?
Evet, buraya götür, kapıları kilitlerim, seni çıkarmam. Çık çık çık, kilitlendi.
Şaka yapıyorsun.
Market toplar mısın lütfen? Köpeğimi seversin.
Tamam, köpeğini seveceksen toplarım ama sen de bana yardım et biraz.
Ara sıra çok zorlandığın yerde beni çağır.
Arkadaşlar şimdi meyveleri ne yapmamız gerek siz biliyor musunuz? Bence hepsini ayırıp raflarına koymamız gerek. Önce mısırlardan başlayalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence mısır ve mısır toplayayım. Muzlar buraya olsun. Muzlar buraya. Bakın. Ay karıştırdım arkadaşlar. Arkadaşlar burası muz. Buraya yanlış bir şey koymuşum galiba. Bir bakın arkadaşlar. Bulabilecek misiniz?
Evet, muzlar bu tarafa.
Evet. Burası mısır yeriydi. Evet. İşte şurada bir tane muz var. Onu da atar mısın? Evet arkadaşlar, bütün muz ve mısırları hangi tarafa? Bütün muzları ve mısırları topladık. Şimdi rafına koyalım. Bence burası olsun.
Muzu nereye koyalım?
Moralim bozuldu. Köpeği sıkıştırıyorum.
Bence muzu da buraya koyalım.
Bak düştü köpek. Düştü. Biraz da bana bakın ya. Düştü. Dış ses köpeğim hesap yapıyor. <laughs> Open'e bas Cengiz. Koy bakalım. Görünmez sonra. Geç bakalım. Biberonu da al geç içeri.
Arkadaşlar şu an hangi meyveleri topluyorum görüyor musunuz?
Armut ve üzüm.
Evet, armut ve üzüm topladım çünkü çok fazla armut vardı. Şimdi bu rafa da armutları koyacağım. Aa, burada ne buldum? Neresiydi mısır? Mısırın yeri burasıydı. Şimdi arkadaşlar armutları koyuyoruz. Aa, sen de bana yardım eder misin?
Ederim tabii. Armutları buraya mı koyuyoruz?
Sen de evet, armutları buraya koyalım.
Hanımefendi toplu bakayım.
Topluyoruz. Bu kasiyer bana toplatıyor marketi.
Peki size yardım etmesi gerekmiyor mu?
Etmiyor, yardım etmiyor. Köpek seviyor sadece.
Hesap yapıyorum.
Ama biz armutları dolduruyoruz. Sen buraya koyuyorsun. Sen de havuçları toplar mısın buraya? Bu bütün havuçları bul. Olur mu?
Ay, dedim ha.
Ay! Havuç buraya koy. Sepete koy havuçları.
Dökülüyor hep.
Şu üzümleri de o tarafa.
Ama delireceğim.
Aferin, havuçlar buraya.
Üzümler şu tarafa.
Evet.
Ay, acı.
Kendime arkadaşlar buldum. Hep birlikte yapıyoruz. Sen de gel.
Döndü.
Havuçları buldun mu?
Benim de burada işim var, pardon.
Hepsini al. Bak burada da havuçlar var. Şurada da havuç var.
Hanımefendi, hanımefendi.
Bak burada da havuç var.
Hanımefendi, hanımefendi.
Evet, burada da.
Hanımefendi size diyor.
Buyurun.
Kaç kişisiniz?
3. Kırmızı biberleri de bu sepete atalım mı?
Evet.
Evet, al bakalım. At kırmızı biberleri de.
Hanımefendi siz çok yanlış yapıyorsunuz.
Kırmızı biber. Nerede? Burada bak.
Hanımefendi sizi ben işe alacağım.
Al. Kırmızı biberleri de al.
Alındım bile çoktan.
Evet. Kırmızı biberleri toplayalım.
Size söylemeden ben alınırım.
Biberleri nereye koyacağız?
Şuranın alt rafına mı koysak?
Hem bence olmasın öyle.
Hanımefendi.
Ben buldum biberleri ayrı bir yer.
Üste de koyabiliriz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi buraya okuyun, işe katıldınız.
Evet. Hanımefendi biz çalışıyoruz.
İşe aldım.
Havuçları şuraya koyar mısın sen? Bak havuçları şuraya koyar mısın? Yaman. Heh, evet.
Havuçları buraya koyacağız.
Biz bütün biberleri topladık.
Biberleri mi?
Biberler burası Yaman, gel. Evet.
Hanımefendi tebrikler.
Ay arkadaşlar ne kadar güzel yaptık.
Havuç kalmış. Hanımefendi.
Arkadaşlar çok güzel yaptık.
Hanımefendi.
Şunları da reyona koyalım mı?
Hanımefendi.
Efendim.
Tebrikler.
Daha işimiz bitmedi ama.
Anne hayır iş dedi. Aa, benim baş harfim ne?
Biberleri nereye koyalım?
Ben bilmiyorum.
Benim de baş harfim.
Senin adın ne?
Mutlu. Senin adın ne?
Melek.
Memnun oldum.
Ben de.
İkimizin de baş harfi M. Sizin baş harfiniz ne arkadaşlar? Biberleri nereye koyalım Melek? Sen seç.
Bence
Üst rafları kullanabilir miyiz sence, altı mı kullanalım?
altları kullanalım. Altlar çok boş.
Son raf boş.
Son raf boşmuş, hadi oraya gidelim.
Son raf boş.
Sonra evet, sonra bu.
Evet, biberleri oraya koyalım. Renk renk koyalım mı yine?
Evet, renk.
Sarılar sende olsun.
Ondan sonra şeylere geçelim.
En çok kırmızı var. Kırmızıyı ortaya koyalım.
Hı hı.
Yaman koydun mu havuçları?
Evet, ben koydum onları.
Aferin Yaman'a.
Ben de koydum, Yaman da koydu.
Siz kardeş misiniz?
Bir tane daha kardeşim var, o da yukarıda oynuyor.
Aa, hiç benzemiyorsunuz ama.
Karan eskiden Yaman'a benziyordu.
Ha?
Yaman saçlarını kestirdik o yüzden.
Arkadaşlar şimdi reyonlarımızı tanıtır mısın Melek?
Burada biberler reyonlarımız var. Burada havuçlar, burada mısırlar, burada muzlar, burada ayvalar, armut.
Armut var orada da.
Burada da üzümlerimiz var.
Evet, şimdi alışveriş yapalım mı?
Ve burada da iki tane.
Ananas. Şimdi alışveriş yapabiliriz Melek.
Evet.
Hadi alın sepetinizi, alışveriş yapalım. Ben de bunu alayım. Sen de gel sepeti al.
Hanımefendi, biz buradaki her şeyi istiyoruz.
Biz alışveriş yapıyoruz çünkü her yeri düzelttik arkadaşlar. Hanımefendi siz kasiyer misiniz? Bunlar ne kadar?
Ne kadar?
Muzlar ne kadar?
Ananaslar ne kadar?
Dur bakayım.
Kasadan bakacak galiba.
Evet. Muz 350.
350 mi? Muz 70 lira hanımefendi her yerde.
Ama burada 350.
Neyse bir tane alacağım ben. Bir.
Ananas da 200.
Tamam.
Oha.
Neyse alayım bari.
Daha neler ya.
Paramızı o verecek ya, biz çalıştık ya burada.
Evet, bence de onun vermesi gerek.
Evet bence de. Ben mısır alayım. Benim arkadaşım çok sever mısır.
Ay ben de armut.
Arkadaşlar havuç.
Biber dolması çok güzel olur.
Kimler havuç sever?
Ben
Ben de. Göz sağlığımız için havuç çok iyi. Ay biber dolması yapalım mı akşam yemeğine?
Evet.
Ay ben çok severim.
Ben çöreklerden alayım 2-3 tane.
Ay ben de bunlardan istiyorum.
Tamam alalım.
Of muffin. Ay burada da var. Dur sana da vereyim. Dur kız. Al.
Ben de bir tane alayım.
Of.
Oy şuradakilerine bak.
Çok güzel.
Şunu alayım.
Bir tane meyve suyu da alalım. Portakal suyu var burada. Burada da var. Sen de ister misin? Gel sen de al.
Tamam.
Al çabuk.
Vişne suyu alıyorum ben.
Al. Şuradan al. Heh.
Ben aldım.
Aa vişne suyu neredeymiş?
Şurada.
Aa dur ben de alayım köpek. Aa peynir de varmış.
Ben de peynir aldım.
Sen de peynir al.
Ben bunlardan
Arkadaşlar süt de var. Siz süt içiyor musunuz?
ben çok severim. Ben hem bundan aldım.
Ben ballı süt çok severim.
Ben bundan da aldım.
Aa ben mor üzüm de almak istiyorum.
Ben aldım.
Aa.
Aa, ben de almamışım ya.
Ay bak armut da alalım.
Mutlu Meral'e toplam 70-50 bin ödeyecek.
Sen aldın mı?
70-50 bin. Oo, çok paraymış.
Aa.
Ödeme Mutlu Meral de ödeyecek ama ben de ona para vereceğim.
Evet. Hadi sıraya girelim, kasa sırasına.
Hanımefendi, bunların fiyatı kaç? Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oo ne kadar çok almışsın Melek.
900. Ne?
900.
900. Tamam.
Aa Melek ben de 9 tane almışım.
Aa, <laughs> 9 tane aldınız.
1, sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bu karışmasın sizinkiler. Anne, aa, bunlardan da almalıyım.
9 tane.
Peki suyla şeftali meyve suyu.
1350 bin. 1350 mi? Sana 900 dedi, bana 1350 dedi.
Sizinkiler pahalıymış.
Ben daha mı pahalı şeyler almışım?
Ben su ve kayısı aldım.
Yo, Melek'le hep aynı.
Kayısı.
Eşleştirelim mi?
Aa, tamam, size de 10.000.
Senin de 10.000 dedi.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok fazla değil.
Çok söylediniz. İndirim yapar mısınız?
İndirimlerimiz 70 TL indirimli.
Tamam, bir de biz burada çalıştık hepimiz. Bize bir maaş verecektiniz. Onu düşün.
Evet. Maaş vereceğim. Maaşımızı da patronum verecek.
Tamam, bu benle Melek'in parası.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ya bunu anneydin lan. Bunu anneydin bak. Hadi evimize gidelim.
Görüşürüz.
Gelelim anne.
Görüşürüz Almira.
Gel. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.